Tamam. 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 Bak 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 bak, Karabaş'ı bıraktım yani yine gitti ya. Tamam tamam. Gel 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 gel. Vay kobra şey hırço ayarlayınca Hırço efendi dikildi, şu kuşlara bak. Tamam. Tamam tamam.
Karabaş.
Tamam. Oo vallahi Karabaş yiyor, sen hayırdır?
Ne yapıyor oğlum?
Tamam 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 tamam. Oo, Karabaş. Evet, iki manyak gidiyor. Karabaş ve Hırço. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi <laughs> Doğan abiyle Karabaş ve Hırço'yu alıp çimene kadar gideceğiz. Bakalım. Karabaş. <laughs> Doğan abi diyor ki Beraz'a Doğan da getirecektik. Abi getirecektik de sonra nasıl gidecek? Ha şimdi bu ikisi var bile ben görmen inşallah bizden uzaklaşmazlar, gitmezler başka yerlere. Asla baş edemezdik vallahi. Tamam. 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 Bak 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 bak, Karabaş'ı bıraktım yani yine gitti ya. Sen önden git git, tamamdır ha. Köpek nerede? Vallahi Hırço giderse tutarlar ya. Tamam, daha artık karışmazlar. Ben biliyorum abi, Karabaş deli.
<laughs> Vay sizi manyaklar sizi, gelin. Gel ya, deli deli bu ya. Gel. Gel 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 gel. Valla Doğan abi bunlar gene atağa kalktılar. Orada iki tane köpek var. Bak Karabaş.
Karabaş'ı tanıyorlar galiba.
Yok benim amcamdır o. O Karabaş'tan yanına gelen kobra.
Ha, Soner'in kobra.
O şimdi amcamın yanındaki köpeğe gelirlerse sıkıntı işte.
Yani Soner'in kobrayı bir güzel görmem lazım.
Vallahi gidelim bakalım. İnşallah bir sıkıntı çıkartmadan biz oraya varırız. Baba baba <laughs> amcam bak görüyor musun? Amcam kovalıyor, bunlar ayrılmıyor. <laughs> O hırço değil mi? Hırço öyle durmuyor.
Kobra.
Hırço bırakmıyor bak. Bak Karabaş bizim yanımıza gelir. Baba baba.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Kop. Kop. Aha vallahi Karabaş şeyi gördü. Bak Hırço da gördü. Bunlar gider ona. Oo vallahi gittiler. Gittiler.
Onu yakalıyor.
Ya vallahi Hırço giderse tutarlar vallahi. Gel gel gel. İyi abi onları iyi durdu. Gel Karabaş gel. Kobra.
Soner'in kobra.
Gel Kobra gel. <laughs> Ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gel.
Bu ateşin kardeşiydi değil mi?
He bu ateşin kardeşi abi Kobra.
Kobra.
Ama o Kobra direkt Doğan abiye bakıyor.
Sert bakıyor.
Hayırdır Soner, sen bunu tembihledin mi Soner? <laughs> Vallahi öyle bir şey var gibi.
Evet o biraz.
Tamam tamam. Gel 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 gel. Ya çok kafa üstü şuraya düştü. Tam onu çekecektim. <laughs> Gelin oğlum. Durmadı gel.
Esi tam bir aydır ya.
<laughs> Ya nasıl düştü ya?
Açan tank ya.
Doğan abi o sopayı niye aldın?
O şeyden korkuyor.
Birazdan kobrayı döveceğim Soner için.
Ya kobra. Ya vallahi kobra bilmiyorum Doğan abiye gidiyor.
Soner bunu çok tembihlemiş.
<laughs> Aynen Soner tembihlemiş bunu.
Küçük enişteyi bırakma usta, parçalayacaklar.
Vay kobra. Kobra şeye hırço ayarlayınca Hırço efendi dikildi, şu kuşlara bak. Tamam.
Tamam tamam.
Karabaş.
Tamam. Oo vallahi Karabaş diyor sen hayırdır.
Kardeşini şey yapıyor oğlum.
Tamam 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 tamam. Oo Karabaş hemen diyor sen hayırdır. Tamam tamam. Normalde alışmışlar birbirlerine yani asla kavga etmezler. Tamam tamam tamam.
Küçük enişteye doğru gitme, orası parçalar.
<laughs> Tamam tamam.
Siz daha küçük enişte. Tabii sanki onların babası geldi.
Evet, Doğan abi burada <laughs> çay da içti.
Hadi hocam sağ.
Yo yo git git gelmezler ya.
Var var var.
Goroboş.
Ne öyle? Kava çay tabi orta ne?
Evet, Karabaş. Herço Efendi aldık. Doğan abiyle <laughs> evin yolunu tut. Yavaş yavaş gideceğiz. Güneş batıyor. Karabaş böyle sadece en ufak bir kıvılcım bekliyor. Bir şey olsun da şu ortalığı bir dağıtayım. Ne oldu? Ha şey gelmiş. Tamam. Panterin oğlu bizle gelmiş, kovalayın diyor. Kobra böyle herço bir hırladı. Baktım hemen Karabaş geldi dikildi, sen hayırdır diyor. Yani vallahi öyle böyle yani sakinleştirmesek direkt tutarlardı. Tamam o gitti. Gelin gelin. Gelin siz gitmeyin. Gel Goroboş. Oy oy bizim Goroboş.
Ay yine suya düşecek.
Aynen ya. Hırço sabahtan beri 2-3 defa bu bataklıklara düştü ya. Bak bak.
Bak burada çevirdim sonra işte videoyu.
Ha o iyi, o zaman iyi. Bizim iki tane manyak öbür tarafa geçtiler. Orada bir şey bulamayınca tekrar bize doğru geliyorlar. Şimdi Doğan abiyle gideceğiz, orada köprü var. Oradan geçeceğiz. Yavaş yavaş eve doğru gideceğiz. Derim Doğan abi hazır gelmiş, onu bir de koyunlara götüreyim. <laughs>
Hı.
Yani baharda buralar daha yeşil olur tabii Doğan abi. Şu an her yer ekilip biçildiği için.
Ama yine de yeşillik çok ya.
Aynen abi, zaten neredeyse yani bir 30-40 yıldır ilk defa burası bu kadar yeşillik oluyor bu zamana kadar. Normalde çok daha kuraktır. Karabaşlar inşallah tekrar yukarı doğru gitmezler o köpek için.
Şu burada.
Karabaş durmuyor. Harço. Harço bugün iyi gezdi. 6 defa suya düştü. 2 defa saldırı girişimine buldu. Hatta 3 defa. Bir defa saldırıdan kurtarıldı Karabaş tarafından. <laughs> Seni manyak Karabaş seni. Doğan abi şöyle bir Karabaş'ı tut seni. Bir video alayım.
Karabaş.
Evet. Karabaş Doğan abi. Karabaş. Karabaş. Tamam işte Doğan abi ilk geldiğinde Karabaş'ın yanına bile yaklaşamıyordu. Şimdi seviyor. <laughs> Hadi gelin gidelim gel. Gel Karabaş. Tamam. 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 Gözünü seveyim Karabaş. Oo, tamam. Sus. Oo Doğan abi vallahi. Tamam.
Karabaş geldiği gibi bastı ya.
Tamam. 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 Ya Karabaş.
Karabaş misafirin önünde yapılır mı bu?
Zaten boynuna ip atmışım, ben zor tuttum yani. İçeri koydum, kapıyı kapatana kadar buraya geldi. Oğlum. Bak yemin ederim zalim böyle yapacak. Tamam. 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 Dur ben uzaklaşayım. Karabaş, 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 Karabaş. Ne oluyor? Ne oluyor? Oo. Tamam, tamam, tamam. Tamam Karabaş, gözünü seveyim Karabaş. Oo, tamam, tamam, tamam. Sus, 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 sus. Oo Doğan abi vallahi. Tamam, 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 tamam. Tamam. Tamam, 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 tamam. Ya Karabaş. Zaten boynuna ip mip atmışım, ben zor tuttum yani. İçeri koydum, kapıyı kapatana kadar buraya gelmiş. Zalim! Bak ya var. Yemin ediyorum zalim böyle yapacak ya. Tamam, tamam, tamam. Dur ben uzaklaşayım. Koş Karabaş, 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 Karabaş. Karabaş gözünü seveyim, akşam akşam sizin şeyinizi çekemem. Abi inmiyor bir de ya. Zalim! Zalim sus. Vallahi zalim tetikliyor. Oo, Karabaş. Gel, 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 gel.
Bunu bizim oradan indirmemiz lazım. Doğan abi çıkmış durmuyor ya. Tamam. Karabaş. Oo. Tamam tamam. Oo, Karabaş. Oo, Doğan abi, Doğan abi koş koş. Karabaş. Eyvah Doğan abi, Doğan abi koş koş. Ya yemin ederim Doğan abi sen olmasan var ya yemin asla ayıramazdım ya. Ya.
Biz bile nefes nefese kaldık.
Ya hep bunun yüzünden. Bak beni bana avlıyor ya. Oo.
Perüz.
Ya bak Doğan abi kendi gözünle şahitsin yani. Ya ne yapıyorsak yani bu ikisi bilmiyorum bir şekilde birbirine giriyor.
Yok abi yok. Karabaş.
Bir de bu.
Arsız, çok arsız.
Bu abi bu hepsini bu yaptı. Havladı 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 ne yaptıysa bunları birbirine düşürdü. Berat'ta bir şey var mı ya? Berat'ı burada kötü düşürdü bu.
Beraz'ın kulağından tuttu ya.
Ya Doğan abi olmazsa yemin ederim var ya ben asla şey ayıramazdım yani. Ya Karabaşı çektim Doğan abi o iple birkaç tane ağzına vurdu öyle bıraktı. Tamam. Tamam tamam. Zalim zalim bu hepsi bunun yüzünden vallahi.
<laughs> Hain zalim.
Havladı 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 ne yaptı ne etti bunları birbirine düşürdü. Gel gel. Gel sen oğlum gel. Gel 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 gel. Hadi gel buraya. Koş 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 koş. Koş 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 gel çabuk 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 çabuk. Gel buraya gel. Gel sen yanıma gel. Dur. Ya biz Doğan abiyle zaten ta aşağıdan tuttuk bunun ipini. Doğan abi dedi Berat şimdi bana gelir, o oradan gitti. Ben de burada bunları bıraktım. Kapıyı kapatana kadar zalim Berat'a hücum etti. Tabii o edince de Karabaş durur mu? Ya arkadaş sabahtan beri ne güzel gittik, gezdik, eğlendik. Yani bu belliydi zaten, siz şeyini atamamıştı. Enerjisini. Sen Doğan abi gel ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Ya bir daha bunların yanına gideyim. Ulan zalim.
Yani bu havlamasa yani bir şey olmayacak. Adım gibi eminim bir şey olmayacak. Havladı havladı. Doğan abi şahitsin değil mi?
Vallahi çekmişim de.
Bakma millet mesela şey yapıyor. Bazen diyor ya abartıyorsun ha, sen kendi gözlerinle gördün yani.
Ansızın.
Yani işte Doğan abi bir de olmasa
Kim geldi üzerine bindi ya.
değil mi?
Aynen, çok Karabaş ya.
Ya ben kapıyı kapatana kadar geldi.
Geldi direkt üzerine bindi ya.
Yok abi bu ikisi yani bir araya gelmemeli. Yani hiçbir şekilde bir araya gelmiyor. Gelemiyorlar. Peris. Bu. Vallahi bu o kadar havlanmasaydı ya gene bir şey olmaz. İşte ben size diyorum ya zalim yani gerçekten ortalığı karıştırıyor. Bu öyle bunu yapıyor yani. Yani ne yaptıysam, kovduysam, ne yaptıysam da havlamaktan geri durmuyor. En son bana geliyordu. Doğan abi herhalde çektin sen orayı. Bana geliyordu. Ben onu uzaklaştırmaya çalıştığım için. Bizim bu yeni manyak da kulübeden çıkmıyor.
O kadar sese çıkmadı o ya.
Yok abi bu daha şey değil. Ben bunu alıştırmam lazım ben onu.
Alışmadı o, alışmadı da. Bir süresi var onun.
Aynen. Bakın o bizim manyakların içinde o da manyak olur çıkar gider ya. Evet arkadaşlar şimdi Doğan abi artık gidecek, onu yolcu edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Doğan abi sen de buraya geldiğin için, bize şeref verdiğin için çok teşekkür ederim abi.
Ne demek kardeşim? Her şey için çok teşekkür ederim.
Ne demek abim benim. Biz en yakın zamanda seni tekrar bekliyoruz.
İnşallah.
Doğan abinin böyle orada evle ilgili sıkıntıları olduğu için Karabaş'ı şu an götürmeyecek. Karabaş burada kalacak. Bizimle kalacak. Yani daha Karabaş belki bir sene daha buradadır. Doğan abi yani kışın da olabilir, ilkbaharda olabilir, seneye de olabilir. O zaman gelip götürecek. Bundan müjdesini <laughs> vereyim size. Karabaş daha bir sene bizimle. Evet arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun.